Hepinize merhaba. Bugünkü konuğumuz Redmi Note sekiz. Evet arkadaşlar, başlıktan gördüğünüz gibi belli ettim zaten. Redmi Note sekiz şu an elimizin altında, yanımızda arkadaşlar. Redmi Note sekizin kutusunda Türkiye'ye gelenlerde bir sorun var arkadaşlar. Onu size söylemek için geliyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki bu telefon Türkiye garantili değil. Türkiye garantilerinde olur olmaz bilmiyorum. Ama bu Türkiye garantili değil ve kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Onu şimdi kutu, hatta kutusunu sizle birlikte açayım arkadaşlar. Evet, kılıf var. İğnesi düştü. Evet, şey şöyle göstereyim. Adaptör bu. Hiç daha kılıfını bile çıkarmadım. Şöyle pis gözükebilir kılıftan dolayı arkadaşlar. Adaptör şöyle. Buradan böyle girebilir gibi gözüküyor priz ama kesinlikle yani bizim prizler yuvarlak olduğu için yani gir, gir, şuralar girmeye giriyor da şu yanlar, yan taraflar işi bozuyor arkadaşlar. Ee, şimdi bir özelliklerine bakalım bunun buradakilerden ne farkı var diye. Yalnız şurası da bayağı orijinal yani. Şu an piksel düşük olabilir de yani şuradan benim canlı baksaydınız yani içi falan çok orijinal gözüküyor. Tam yani orijinal olduğu belli oluyor. Şimdi hadi sizin için çıkardım. İlk defa çıkarıyorum. Dur, çıkmıyor, çıkarmıyorum. Allah Allah düşürmüyor. Evet, Mi yazıyor bir tane. Part bir Power adaptör. Ee, elli hızı var diyorlar. üç volt, dokuz voltmuş arkadaşlar. Hızlı şarj özelliği var. Çöpe atmayın diyor. Yani klasik şarj şeyleri tabi. Sadece Türkiye'de olanı yok. Yani tabi Türkiye garantili olanlar da illaki yanına verirler, verirlerdi. Ben de yanında aldım yani. Türk, Türkiye garantili değil ama yine de telefoncular veriyor. Vermeyenler de olabilir. Lütfen gidip isteyen hakkınızı yedirtmeyin. Çünkü bu telefon içinde şarj cihazı da geçerli, kılıfı da geçerli arkadaşlar. Hakkınızı yedirtmeyin bence. Ben olsam öyle yapardım çünkü. Yani arkadaşlar kanalıma abone olmadı değilseniz abone olun lütfen. Like atmayı da unutmayın. Yorumlarda eksiklerimi belirtin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.